Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde hemen paylaşayım. Arkadaşlar ben kendime bir tane tripod almıştım. Evet. Sizlere onu göstereceğim. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben paketi açtım. Görmek için paketi açtım. Evet. Ben paketi açtım arkadaşlar. Kutusunu falan açtım. Bu laylonundan falan çıkardım. Sadece laylonundan çıkardım. Kutusunda hala kutusunun içinde. Böyle geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Herhalde ters falan koydular herhalde. Bilmiyorum. Şimdi gelin isterseniz sizlerle beraber artı arkadaşlar bir aparatı daha var şu. Böyle bir aparatı daha var. Telefonunu koymak için. Şöyle bir aparatı var. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar sizin yanınıza açıyorum. Hani bakmak için. Elimizde şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var. Evet. Şöyle bir kutusu var. Görebiliyorsunuz nasılsa kutusunu falan. Yani uzun bir kutusu. Valla ben internette baktığıma göre arkadaşlar boyu falan iyi. Neyse şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle bir torbası var. Siyah bir torbası var. Korumalı var yani. Evet. Onu da koydum. Evet arkadaşlar tripodumuz böyle. Gördüğünüz üzere. Ayakları uzuyor. Uzuyor. İsterseniz bunu böyle takıp şu şekil. Şuraya takıyorsunuz. Telefonunuzu koyup telefonunuzdan bile hani telefondan video çekiyorsanız, eğer kameranız yoksa telefonunuz varsa onunla bile video çekebiliyorsunuz. Şöyle onu da göstereyim ben size. Bir saniye arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bu alt tarafı oynuyor. Nedense şurası altı ya. Şu kafanın olduğu yer oynuyor. Onu bir türlü çözemedim. Orada ben bir türlü çözemedim. Herhalde daha rahat dönsün diye herhalde. Büyük bir ihtimal öyle bir şey. Kesin öyle bir şey. Rahat sağa sola dönsün etsin diye yani. Neyse arkadaşlar şimdi şunu ben bir kaldırayım izninizle. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Bunları böyle sağa sola çevirebiliyorsunuz. Normal kameranız varsa eğer. Elimde bir de böyle bir kameram var arkadaşlar. Daha önce görmüşsünüzdür. Şöyle bir de böyle bir kameram var. Sizce ben videoları tripodun üzerinde bu kamerayla mı çekeyim arkadaşlar? Yoksa Yoksa şöyle bir kamerayla mı çekeyim? Hangisini dersiniz? Tripodun üzerinde hangisini istersiniz? Bu kamera mı olsun? Yoksa bu mu olsun? Sizce yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Açılıyor. 90, 360 derecede dönüyor. Şu an şarjda olduğu için gösterebilirim aslında. Şarjdayken çalıştığını size gösterebilirim. O sıkıntı değil. Haydi. Bakın görebiliyorsunuz. Sonra bunu böyle çevirip kendimizi ve sizi görebiliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar görebiliyorum sizleri. Yani durum bu. Arkaya çevirdiğim an buradan hem sizi görebiliyorum hem kendimi görebiliyorum. Ufak yeri de var arkadaşlar. Evet, ufak yeri. Bunu kapattığım zaman bunu böyle kapatayım. Böyle sizi rahat bir şekilde ufak yerden, delikten. Ben delikten göremiyorum da bulanık görüyorum. Şurada da bir deliği var arkadaşlar. Hani bu yan tarafı kapattığınız zaman böyle şu şekil. Bunu böyle çevirelim. Bunu böyle kapat arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Ha, bir de bunu böyle bir özel. Oo. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yemin ediyorum size çok güzel oldu. Evet. Buradan da böyle bakıp izleyebilirsiniz. Tınk. Sizce karar verin arkadaşlar. Videolarda, bundan sonraki gelecek videolarda hangisini isterseniz. Tripodun üzerinde. Bu kamera mı olsun? Biliyorsunuz zaten bunu. Bu mu olsun? Yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben şunu bir kapatayım izninizle. Evet, kapandı. Şimdi arkadaşlar, hop, aman aman gözünü seveyim yapma, bizi dağıtırsın. Şöyle bir özelliği daha var demiştim arkadaşlar. Böyle 360 derece falan dönme özelliği falan. Böyle rahat dönsün etsin diyor. Çok güzel arkadaşlar. İstediğim bir şeydi. Bundan sonraki bütün videolar arkadaşlar bu tripod üzerinden gelecek. Nasıl göstereyim size? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Benim Discord kanalım var. Bir tane Discord kanalım var. YouTube kanalımın orada hakkında kısmında arkadaşlar Discord'um var. Gelmek isteyenler herkes gelebilir arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim çanını, özellikle bildirim çanını ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz tekrar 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 söylüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu tarz böyle hani kutu açılım olsun, başka böyle kutular açılım olsun istiyorsanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz, ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.